Torpil'den herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle yuh lan, kamera gitti. Bugün sizlerle beraber e, PewDiePie's Tuber Simulator'a devam edeceğiz. Yalnız çok ses var. Çok ses var. G G. Ha tamam. Geldim. Devam edelim kaldığımız yerden. Abi ben şu sesi bayağı bir kısacağım ya. Çok sıkıntı. Ben galiba daha demin yanlışlıkla kamerayı kapattım. Neyse beyler. Hmm, şimdik. Al diyelim. O otuz abone. iki yüz dokuz abone la. Acaba şey gelir mi ya? Hmm. Neydi onun adı? Neydi lan? Unuttum. Şu yüklenmiş. Uuu, yirmi, iki yüz yirmi bir abone. Yuh. Ben bunu ya şu ismi <laughs> dokunduğumuzda yazıp şey yapalım bari ya. Abi ben bluzumu değiştirebiliyor muyum? Bir saniye. Mağazaya gireceğim, bluzumu hmm, on tane değişiyor ya. Bayağı pahalı, ben şunu alacağım. Gel hop aldım. Oo, on beş abone, güzel. Şimdi ben lüks eşyalar alacağım marketten. Lüks eşyalar. Hı. Buradan bir tane masa almak istiyorum kendime ya. Masa alacağım. Masa masa. Masa. Ha. Hayır. Normal büyük masa. Ha, aynen. Bundan. Hayır. İstemiyorum. Yok mu lan masa? Ana. Yok lan. Mecburen böyle idare edeceğiz. Ne yapacağım lan ben? Bu ne? Ee, ben PewDiePie'nin evini yine gezeyim ya. Tamam. <laughs> Çok iyi la. Onu almak benim için bir zevk. Nereden la? Unuttum. Ne? Ne çevrim dışı la? Facebook. Hadi lan. Hı. Ol. Ol kardeş. Ol.
Ah, tamam. Güzel. Güzel arkadaşlar. Şimdi ne yapalım? Hmm. Şuradan jeliye gitmeyeceğim. Oo, hediye gelmiş. Hediye gönderdim. Bana bana da gönderirler. Haydi abi. Haydi. Ha, ben aldım. Za. Za. Çok iyi ya. Var ya. Efsane yapmış adam. Teslimat getiriliyor. Uf, Jeliye bak Allah aşkına. Jeliye bak ya. Böyle bir şey yok ya. Bir şey yok. Böyle bir şey yok. Yok öyle bir şey. beş tane mi? on tane. Yuh, çüş. Arkadaşlar hemen geliyorum. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Ben daha demin şey buldum. Bundan para çıktı. beş tane daha bluz aldım kendime. Şunu geliştirmek yerine bluz aldım. Havalı olan. Hmm, şunu hop, direkt kalkıyor zaten. Uğraşmayalım önce. Hmm. yetmiş beş lira. Yuh lan. Biz bunu nasıl yapacağız? Abi şöyle üç yüz dokuz lira olduğunu biliyorsunuz. Oha! on dört bin beş yüz ve üç yüz dokuz nokta doksan dokuz lira. Ben YouTube'da o kadar para kazanmıyorum. Hmm. Gamer. onuncu seviye. onuncu seviye lazım abi. Gel. Bam. Hadi beş tane. Böyle bir şey yok ya. Videomuz yüksel, yüklendi. Video çek. Allah'ım. Ne? Geldim. Şöyle şiddet içerebilir. Bir saniye, bir saniye, bir saniye olmadı. İçerebilir.
Nokta. Şiddet. Ne buldum. Şiddet İce, içerebilir. <laughs> Allah'ım. Allah'ım. Ne buldum. Ya şiddet içerebilir. İçe, içerebilir. <laughs> Sen olana kadar. Neyse abi, ben videomu böyle bitirmek istemiyorum ya. İstemiyoruz ya. İki tane beyin olur. Arkadaşlar beynimizi kullanalım bence. Burada başkaları da var. <laughs> Arkadaşlar. Ben hep şuradaki kameraya harcamıştım bunu. Kamera gelişir zannettim. Gelişmedi. Böyle bir şey yok ya. İlk oynadığımda tabi. Sildim, geri yükledim. Vay bizim herife bak. Allah'ım yarabbim ya. Ama jeli saçlıyız. Saça iyi bakalım. Saç. Saç önemlidir. Bir saniye abi. Bir saniye. Bir şeye bakacağım. Bir şeye bakacağım. Gel. Bam. Güzel. Ben neye bakacaktım? Hı, şuna. Uuu, PewDiePie'nin şeyi mi ki? Bakalım. Üzere. Galiba P E V diye P. Aynen. PewDiePie. iki yüz elli yedi abonem lan. Yuh. Ne oluyoruz? Hmm. Saç. Bakmayacağım. Benim aldığım şu anda hangisi? beş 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 beş. beş bendeki hangisi lan? Galiba en pahalısını aldım. Lan nerede? Alo. Şşş. Ya ben, benim, bendeki şu. Yeşili var. Yok ya. Sevmedim.
Ben yeşille kalmak istiyorum ya. İlerleyen zamanlarda değiştiririz. Aslında sarı yok ya. Sarı, sarı yapalım, sarı. Sarı yap. Sarı şekil durur mu? Sarı yapalım bir. Yok, gözlere uymadı. Gözlere uygun bir şey yapmamız lazım. O da yeşil. Mecburen kardeşim. Mecbur. Saçlara en uygun o. Hop. Göz, saçlara diyorum, gözlere. Güzel. Arkadaşlar ilerleyen zamanlarda Arma üç de çekebiliriz. İsterseniz. Arkadaşlar kısa bir video oldu. Bunun için çok üzgünüm. Sizleri çok çok seviyorum. Burada videomu noktalıyorum. <laughs> Sizleri çok çok seviyorum hatta. Sizleri çok çok seviyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.